Nasıl mı toplam sekiz gigabayt hediye internet kazanacaksınız? Şimdi e, dört beş kampanya size göstereceğim arkadaşlar. Bu kampanyalar üzerinden toplam sekiz gigabayt internet kazanacaksınız. E, kampanyalara başlamadan önce arkadaşlar şöyle size sanal bilgi yolculuğu mobil uygulamamızı göstermek istiyorum. Uygulamamız e, yaklaşık bir haftadır Google Play üzerinde yayınladık ve rekor bir indirmeye e, ulaştı. beş bin indirmeye ulaştı uygulamamız. Buradan e, sanal bilgi yolculuğu yazarak mobil uygulamamıza ulaşa-, ulaşabilirsiniz. Ben ayrıca bunun linkini sizlere açıklama kısmında bırakacağım. Uygulamamızı oradan da indirebilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar uygulamamız bu. Uygulama e, güvenilir. Ben bütün uygulamanın her şeyini bizzat kendim yaptım. Uygulamayla bizzat kendim ilgileniyorum. Uygulamayı yüklemenizi tavsiye ediyorum. Bu uygulama kısmında zaten size kampanyaları göstereceğim. Şimdi göstereceğim kampanyalar çoğunluğu bu uygulama üzerinden olacak. Şimdi hemen kampanyalara geçelim nasıl yapılacağı ile ilgili. Şimdi hemen kampanyaya geçelim arkadaşlar. Kampanya e, daha önce paylaşmış olduğumuz Hayat Pay uygulaması ile ilgili olacak. Sonuna kadar video izleyin arkadaşlar. Bu kampanyayı daha önce paylaşmamışız. Benzer bir kampanya zannedebilirsiniz ama bu kampanyayı daha önce paylaşmadık. Yeni bir kampanya. Şimdi Hayat Pay uygulamasını yüklüyorsunuz. Kanalımıza abone olan arkadaşlarımız büyük ihtimalle bu Hayat Pay uygulamasını yüklemiştir. Zaten buradan da yaklaşık on gigabayt internet kazanmış olduğunuz bu Hayat Pay uygulaması sayesinde kanalımıza abone olan kullanıcılar ve abone olmayan kullanıcılar için diyecek bir şey yok arkadaşlar. Abone olmayanlar kendileri kaybeder. Biz burada kampanyaları anlık olarak paylaşıyoruz. Bizim yanımızda olan, bize destek veren arkadaşlarımız zaten e, kazanıyor. Çok fazlasıyla kazanıyor hem de. Şimdi Hayat Pay uygulamasını yüklüyorsunuz. Hayat Pay uygulamasını yükledikten sonra aç diyorsunuz. Uygulamanın açılmasını bekleyelim. Daha önce hesabınız varsa arkadaşlar direkt giriş yap kısmından devam edeceğiz. Eğer hesabınız yoksa kayıt olacaksınız. Telefon numarası, e, bazı bilgiler filan sizden istiyor. O bilgileri girdikten sonra kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra giriş yapıyorsunuz. Şöyle ben hemen hesabıma giriş yapayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hesabımıza giriş yaptık. Peki hesabımıza giriş yaptıktan sonra ne yapacağız? Daha önce arkadaşlar size bir kampanyadan bahsetmiştik. Fiş çek kısmına gelip buradan sipariş numarası girerek buraya dört bin dört yüz kırk dört yazıyordunuz. Bu kampanya hala devam ediyor arkadaşlar. E, girmeyi deneyin. Gelmeyen arkadaşlarımız varmış. Bazı kullanıcılara gelmemiş. Gelmemesinin nedeni sisteme düşmüyor. Her gün her gün girip dört yüz, dört bin dört yüz kırk dört yazmayı deneyin arkadaşlar. Her saat başı, e, girip dört bin dört yüz kırk dört yazın bu sipariş numarası gir kısmına. Ayrıyeten size farklı bir kampanya daha göstermiştik. Burada, e, yeni fiş çek diyordunuz. Yeni fiş çek dedikten sonra buradan bir tane fiş çekiyordunuz. A yüz bir, BİM, Şok, Migros, herhangi bir şey fark etmiyor. Sadece fiş olması yeterli. Fişi okutuyorduk. Fişi okuttuktan sonra bize elli T L gibi bir bakiye veriyordu. Bu elli T L bakiye ile market kısmına gelip Burada günlük iki gigabayt hediye internet alıyorduk. Günlük iki gigabayt hediye internet aldıktan sonra zaten hesabımızda yirmi T L gibi bir bakiye kalmış oluyor. yirmi T L bir bakiye kaldığı için de e, buradan herhangi market kısmından herhangi bir şey alamıyoruz. Bunun yerine bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Banka kartından yükleye basarak kart ile para yükle diyorsunuz. Kart ile para yükle dedikten sonra on T L gibi bir miktar yüklüyorsunuz. Bakın şöyle ben son hesap işlemlerinden de size göstereyim. elli T L fiş okutmadan bize verdi. otuz T L ile e, internet aldık. Tekrar on T L yükledik ve hesabımızda yine otuz T L bakiye bulunmuş oldu. Bu otuz T L bakiye ile market kısmına gelip buradan tekrar günlük iki gigabayt hediye internet alabilirsiniz. Dediğim gibi sadece on T L'ye iki gigabayt internet alıyorsunuz. Bence gayet ucuz yani on T L'ye iki gigabayt hiçbir yerde bulamazsınız. Şu an günlük bir gigabayt internet Vodafone'da olmuş kırk beş T L, yirmi T L, otuz T L. Burada on T L alıyorsunuz. Şimdi e, ayrıyeten size uygulamamız üzerinde paylaşmış olduğumuz kampanyaları gösterelim. üç gigabayt beş T L olan arkadaşlar e, sadece faturalar için geçerli. Bu hediye beş gigabayt da konum üzerinden yapabilirsiniz. Bugün güncel konumları tekrardan paylaşacağız. Sürekli olarak e, linkleri ben yeniliyorum. Buradaki hediye internet kampanyalarını her gün her gün yenilemeye çalışıyorum. Burada ayda bir olan bir gigabayt bir ay üzerine geçtikten sonra bu bir gigabaytı alabilirsiniz. Bu da bir öğrenci bir gigabayt, bir öğrenci sitesine kayıt olup buradan hediye bir gigabayt alıyorsunuz. Ardından C L I var. Buradan anket doldurup internet alıyorsunuz. Algida ile kazan var. Algida ile kazanda da puan topluyorsunuz. Mutlu kutu var. Burada da her gün her gün kutuyu patlatarak internet alıyorsunuz. Ayrıca uygulamamızda chat özelliği bulunmakta arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi uygulamamızda chat özelliği bulunmakta ve e, anlık olarak kampanyalar hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Paylaşmış olduğumuz kampanyaları bazı arkadaşlarımız yapamıyor. Yapamayan arkadaşlar gelip buradan e, sorabilir. Nerede sıkıntı yaşadığını, nasıl sıkıntı yaşadığını buradan detaylı bir şekilde bize anlatırsa da yardımcı olacağız. Zaten kampanyalarda başka arkadaşlarımız da yardımcı olabiliyor. Burada sohbet de edebilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar uygulamayı yükleyin. Hayat Pay üzerinden de on T L'ye kendinize iki gigabayt internet alıyorsunuz. Daha iki üç kampanya daha var arkadaşlar. Onları da bir yarın falan paylaşırız herhalde. Şu anlık bu kampanyayı paylaşalım dedik. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuz vakit zaten kampanyaları anlık olarak paylaştığımız için herhangi bir sıkıntı olmuyor. Abone olmayan arkadaşlar video karşısına çıkmıyor ve bu videodan internet kazanamamış oluyorlar. Abone olduğunuz vakit e, emin olun ki paylaşmış olduğumuz kampanyaları anlık olarak yaptığınızda sizlere hediye internetiniz gelecek. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.